Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve en doğru şekilde, en net şekilde size iletmeye çalışacağım. 26 Nisan tarihi itibariyle yeniden kurul toplandı. Türkiye'deki salgının gidişatı sebebiyle yeni kararlar alındı. Hatta bu kararlar tam kapanma olarak söylendi arkadaşlarım. Peki bunlar eğitim alanında bizi nasıl etkileyecek? O haberleri sizler için derledim. Hemen şöyle bir bakalım. Normal şartlarda lise, ortaokul sınavlarının hepsi 3 Mayıs tarihinden itibaren artık başlayacaktı. Yüz yüze olarak okulumuza gidip sınavları olacaktık. Fakat bunların hepsi ertelendi. 3 Mayıs tarihi itibarinden yapılması planlanan tüm sınavlar Ramazan bayramından sonraya ertelenmiştir arkadaşlar. Net bir tarih verilmedi bununla ilgili. Devam ediyorum. Milli Eğitim yine bununla ilgili özel bir açıklama yapacaktır. Yeni gelişmeyi ben sizlere zaten bildireceğim. Fakat burada 12. sınıf ya da sınava hazırlanan 8. sınıf arkadaşlar için bir haberimiz daha var. 12. sınıflarda, 8. sınıflarda yüz yüze eğitimlere ara verildi. 17 Mayıs tarihine kadar tam kapanma dedik. Peki bu tarihe kadar olan destekleme ve yetiştirme kursları da vardı. Hocam bazı mezun arkadaşlarımız vardı. İşte 12. sınıf biz arkadaşlar vardık. Hafta sonları gidebiliyorduk ya da hafta içleri gidebiliyorduk. Özel iznimiz vardı. Etkilenmiyorduk bu durumdan diyorduk ama maalesef tam kapanma geldi arkadaşlar. 12. sınıf destekleme kursları Ramazan bayramı sonuna kadar yüz yüze eğitime ara verecekler. Artı 12. sınıfların yüz yüze okul süreçleri devam ediyordu. Bu da Ramazan bayramı sonrasına kadar 17 Mayıs tarihi sonrasına kadar uzaktan eğitime geçeceği bildirildi. Net bir tarih verilmedi. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptığında sizlere en hızlı şekilde iletmeye, en doğru şekilde iletmeye çalışacağım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 26 Nisan bugün tarihi itibariyle bir son dakika haberi geldi. 3 Mayıs, daha doğrusu Perşembe gününden itibaren, yani hangi günden itibaren? 29 Nisan Perşembe gününden itibaren tam kapanmaya gidiliyor. Tüm lise, ortaokul sınavları ertelendi. 17 Mayıs tarihine kadar ertelendi ki bir haber gelmezse tam net bir tarihte yok bu konuda. 12. sınıfların yüz yüze eğitimine ara verildi. Hem destekleme kurslarında hem de normal okul derslerinde yüz yüze eğitime 17 Mayıs tarihine kadar ara verildi. Yeni bir gelişme olduğunda ben sizlere bildirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Biliyorum, bu haberleri defalarca yaptım. Defalarca yine mi değişti, yine mi değişti dedik ama inşallah bu sefer hepimiz sağlıklı kalırız diyelim. Sağlıklı oluruz diyelim. Bir sonraki bir gelişme olduğunda sizlere bildireceğim. Sizlerin de yorumları varsa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda hala abone olmayan arkadaşlarımız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Son dakika bildirimlerden de böylelikle size haberdar edebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Sağlıkla kalın.